Ne konuştuğumu söyleyeyim. Sonrasında iftar için açtım bu yayını. Ne kadar kaldı iftara? 1 saat 15 dakika. Vakit geçmiyor. İftara kadar bir yayın yapayım diye açtım. Zorluyor bu sene ya. Bir anlamam, çok kısa olmasına rağmen böyle bir dilimin ucu yanıyor, bir susuzum. <clears throat> MC evi düzeltek. Minecraft mı diyorsunuz? Bilemem ki. Bak karakolda hocam istersen çıkar izlenir adamsın, seni seviyorum demiş. Eyvallah Özgür'üm, sağ olasın. Arena'da girebiliriz bu konu. Gel TS o zaman, ben girdim TS'ye. Arena'da daha hızlı geçer ya. Beyler karakola gittim. Polis aradı. Bildiğin her şey çok. Zaten CİMER'den dolayı suç duyurusu olduğu için. <clears throat> Yani herkes herkesi o şekilde şikayet edebiliyormuş. Öyle senin oraya çağrılman suçlu olduğun anlamına gelmiyor yani. Özellikle bunu polis söyledi. Onun dışında şeyler falan. Yani buna avukat avukat her... Ben örnek veriyorum, herhangi birisi hakkında suç duyurusunda bulunduğumda onu da alıyorlar. Almaları önemli değil zaten. Gittiğimde bak anlatacağım. İyi oldu benim için de. Zaten Beşiktaş'a geçmem gerekiyordu. Beşiktaş ahlak masasına gittim. Burnum çok tıkanıyor abi. Gittik abi. Polis aradı, dedi Mertcan perşembe gelebilir misin? Dedim perşembe, dedim Eray'la videom var. Aa dedi, tamam dedi, cuma gel. Tamam abi dedim, kapadım. Perşembe günü aradı, dedi ki Mertcan'cım dedi cuma müsait misin? Dalga geçmiyorum, birebir. Çünkü bu abi adam hani arayan polis de görüyor ya önünde dosyayı. O da farkında, o da gülüyor. Neyse. Adamlar bana orada yargıladıklarını söyledi. Yani anlarsa ahlak masada normalde eskortları falan filan yani yargılıyorlarmış orada. Anladın mı? Hatta orada ismini vermeyeyim de oradan bir memur abi selam olsun. Yani dedi bu bildiğin dedi iftira ya dedi. Karşı bir şey yapmak istersen aklında olsun yani bu dedi. Şey zaten bak olayı anlatacağım. Adam dedi ki burada dedi biz eskortları yargılıyoruz. Seni yargılama hani bir tuhaf ol dedi. Neyse ben de zaten kanıtları, size bahsettiğim kanıtları dosyalamıştım, götürdüm. Abi onlara bakmadı bile.
Savcıya ifademi attı. Savcı aradı. Bırakın adamı ya dedi. Bunda hiçbir şey gözükmüyor ki dedi. Savcı bakın. Bak. Bu cumhuriyetin bir savcısı o fotoğrafa bakıyor. Bunun için savcı olmaya gerek yok. Beyni olan herhangi bir insan olabilirsiniz. Ve diyor ki bu tamamen sansürlü. Bunda gözüken hiçbir şey yok. Anında salındım. 30 saniye falan sürdü. Ya savcı bildiğin telefonunu aradı. İfadeyi bile büyük ihtimal okumadı. Fotoğrafa baktı. Saldı. Dosya kapandı yani direkt GG. 2 saat bile sürmedi ya. Ya polislerle muhabbet sayarsan bayağı güldük eğlen yani o içeride falan. Muhabbet sohbetle belki bir saat sürmüştür ama ilk 10. dakika ben öğrendim zaten. Hani savcı direkt tamam dedi, hadi dedi. Ama şeye çok üzüldüm ya. İşte bak insanın hani birini böyle istediği zaman aldırabiliyor olması var ya, ondan ziyade oradaki polisin yaptığı mesai ifade yazarken bir o var. Bir de siktir boktan bir mevzu için beyler 50-60 tane A4 kağıdı harcandı. Ben ona çok üzüldüm. Ya üstünde benim dalgam basılı bir fotoğraf için 50-60 tane şey harcandı. Onu imzala, böyle bir dosya çıksın, şöyle bir şey çıksın, ifade çıksın, şu çıksın. Lan düşündüm bunun gibi asılsız ihbarlarda. Yazık günah ya, vallahi yazık günah. Ben bu tarz şeye önem veririm abi. Su ve ağaç çok önemlidir. Beni herkes bilir. Mesela şampuanlanırken tut, o bir saniye o su boşa açık kalmayacak duşta. Kağıt mesela, peçete, örnek veriyorum bunu böyle ya, ben bunu hala kullanabilirim abi, bunu atmam. Bu kısmı temiz. Buradan yürürüm amına koyayım. Kağıt, peçete, su. Çünkü bunların tekrarı yok abi. Bak altın istediğin kadar maden çıkar, şey yap. Ne bileyim elmas illaki çıkar, dünyanın kazılmamış milyonlarca metrekaresi var, milyarlarca. Ama suyla ağaç bitti mi ya gayet Minecraft'ta bile böyledir bu. Hani diğer her şey bitsin. Bir şekilde yolunu bulursun. Ama su ve ağaç her şeyin temelidir, başıdır. Bu ikisi olmadan yaşam olmaz.
Diş fırçalamıyorsun mesela su israf olmasın diye. Yok o pislikten kanka ama evet diş de fırçalamadım, oradan da sudan tasarruf ediyorum. Neyse yani beyler, dediğim gibi karakolda 30 saniyede falan olayı çözdük. Sağ olsun bu ülkenin o gün de yayında bağırdığım gibi karşı tarafın tam aksine yargı var dediğim gibi onu da görmüş olduk. Polisin ilgisi, savcımızın ilgisi. Yani savcı böyle şey yapmadı, germedi ortamı, anladın mı? Ben bir ifade yok kim demedi. Zaten bu dediğim gibi herkes herkesi oraya aldırabildiği için ben mesela şu an bu koyu aldırırım evinden. Bir suç ihbarıyla. Onun hiçbir önemi yok ama. Yani suçlu demek olmuyor. Savcı olayı görmemiş bile. Böyle cimer muhabbetinden olduğu için. Polis bir bakar mısınız dedi. Savcı bir açtı telefonu. Ya dedi bunda gözüken hiçbir şey yok. Gönderin adamı. Allah razı olsun. Ya gereğini yaptıkları için. Hala o kadar bağnaz değiliz demek. Bazı insanlar. Neyse abi. Biz eğlencemize bakalım. Hükümet ne alakalı lan? <clears throat> Zafer Ersin 110 lira göndermiş. Metro Reis bir video çekiyorum, ünlülere sarılıyorum diye. Sana da sarılabilir miyim? Birçok kişi var, müsaitsen yanını çekebilir miyiz? Önersin ilgili. Zafercan çok isterim de yarın imkansız. Yarın İstanbul'da olmayabilirim.
Bugün sizlerle